Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çilek reçeli nasıl yapılır onu anlatacağız. Öncelikli olarak çileklerimizi saplarından ayırıyoruz. Ayıklamış olduğumuz çileklerimizi bol suyla yıkıyoruz. Çileklerimizi ortadan ikiye bölüyoruz. Koy. Çileklerimize bir kiloya bir kilo olacak şekilde şeker ilave edip bir gece beklemeye bırakıyoruz. Sabaha kadar bekletmiş olduğumuz çileklerimiz sulandılar. Dibinde kalan şekeri karıştırarak iyice eritiyoruz. Reçelimizi tüpün üzerine alıp kaynamaya bırakıyoruz. Köpüklenmesini engellemek ve parlaklık vermesi için yarım tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyoruz. Reçellerimiz kaynamaya devam ediyorlar. Kıvamını arada bir kontrol etmemiz gerekmektedir. Bunun için az bir reçel alıyoruz ve bir tasta soğutuyoruz. Soğuttuktan sonra kıvamına bakıyoruz. Kıvam testine bakarken tırnak ucumuza bir damla damlatıyoruz. Tırnağı ters çeviriyoruz ve tırnaktan yere damlamıyorsa kıvamı olmuş demektir. Reçelimize şekerlenmemesi için daha sonra çeyrek limon ekliyoruz ve beş dakika daha kaynatıyoruz. Limonunu ekledikten sonra reçelimizi beş dakika daha kaynattık. Şimdi şişeleme işlemine geçeceğiz. Kanalıma üye olursanız sevinirim. Reçelimizi kaynattıktan sonra kavanozlara dolduruyoruz. Kavanozlara doldururken bir parmak mesafe olmasına dikkat edelim. Doldurmuş olduğumuz kavanozların kapaklarını bir bez yardımıyla iyice sıkıyoruz. Ters çevirerek kapatıyoruz. Soğuduktan sonra tekrar eski haline getirip saklayabiliriz. Afiyet olsun.